Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına söz talebi Diyarbakır Milletvekili Osman Cengiz Çandar'a aittir. Buyurun Sayın Çandar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamın en başında size bir bilgi aktarmak istiyorum. on beş Mayıs Çarşamba günü, yani gelecek hafta, vekili olduğum Diyarbakır'da Kürt Dil Bayramı kutlamaları yapılacak. Ve DEM Parti de bu kutlamalarda çeşitli kuruluşların yanında yer alacak. Diyarbakır şehrinin kadim adıyla Amed'in Sur ilçesinde bugün saat beşte bu kutlamaların startı verildi. Dil Bayramı etkinlikleri aynı zamanda Diyarbakır'ın ilçelerinde, Dicle'de, e, Hazro'da ve e, Lice'de de ve diğer ilçelerde de kutlanacak. Diyarbakır e, milletvekili olarak sizlere bu bilgiyi vermiş olayım ve yine Diyarbakır e, milletvekili olarak oradaki halkımıza, sevgili halkıma yürekten, canı gönülden PİRAZ BE diyorum. PİRAZ BE. Yani kutlu olsun. Sayın Başkan, sanırım mikrofonu kapatmaya vakit kalmadı. Gayet kısa iki kelime çünkü PİRAZ BE. Böylece geçtik. Şimdi benim merakım, benim merakım mikrofonun kapanıp kapanmadığı değil, tutanakta bu sözcüklerin ne şekilde yer alacağı. Çünkü Cumhurbaşkanlığı bütçesi burada görüşülürken ben burada söz aldığımda Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a hitaben e, Birez Alikare Serok Komar diye konuşmaya başlamıştım. O ana dili olduğu için e, anlayacaktı bunu ve demiştim ki bu toplantımızın Kürt ve Türkler arasında kardeşliğe hizmet etmesini canı gönülden dilerim demiştim. Bunu Kürtçe söylemiştim. E, altmış beş yaşından sonra e, Kürtçe öğrenmeye kalkmış biri olarak da bunun gereğini e, nüfusumuzun en az yüzde yirmisini e, oluşturan e, halkımızın ana diline, e, Kürt vatandaşlarımıza bir saygı gereği olduğunu belirtmiştim ve ana dile hoşgörü konusunda hayli yol aldığımızdan duyduğum mutluluğu ifade etmiştim. Çünkü doksanlı yılların ortalarında Leyla Zana bu çatı altında ana dilinde Türk ve Kürt halklarının kardeşliği sözcüklerini Kürtçe ifade ettiği zaman e, kıyamet kopmuştu. Arkasından ne zaman Kürtçe bir şeyler söylendiyse tutanaklara e, anlaşılmayan dil olarak geçti. Ben de merak ettim. Benim e, Sayın Cevdet Yılmaz'a hitaben Kürtçe söylediğim sözcükler nasıl yer aldı tutanaklarda diye gittim baktım. O bölüm nokta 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 diye geçiyor.
Yani anladığım kadarıyla anlaşılmayan dilden müstehcen bir dile geçiş yapmış olduk. Sanki müstehcen bir şey söylemişiz gibi orası nokta nokta diye gidiyor. Aradan bir zaman geçti. Dünya Anadil Günü e, kutlamasını, kutlama, Dünya Anadil Günü idrak edilirken burada sadece Kürtçe değil, bir sayın Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili kendi ana dilinde üç beş kelime Lazca bir ifade kullanmaya kalktığında mikrofon kapatılmıştı. Bir tahammülsüzlük ortaya konmuştu. Yine Mardin milletvekilimiz e, George Aslan burada kendi ana dilinde bir Noel kutlaması cümlesi ifade ettiği sırada yine büyük bir tahammülsüzlük gösterildi. Onun ana dili Süryanice. Diğer bir deyimle Aramice, yani Hazreti İsa'nın dili. Hazreti İsa'nın dilinin bir cümle ifade edilmesine mikrofon kapatarak ya da e, protestolarla karşılık verildi. Ve buradan hareketle söyleyeceğim şu: keşke yurdumuzun tüm dillerini konuşsak, bilsek, bilmiyorsak da en azından dinlemeye tahammül göstersek. Hem ülkemizin e, beşeri, kültürel zenginliğiyle övüneceğiz, bir yandan da şişineceğiz. Ama bu zenginlik kendisini ortaya koyduğu vakit adeta çıldıracağız, sinirleneceğiz, asabiyet göstereceğiz. Bu nasıl kardeşlik, nasıl e, beraberlik, nasıl birlik? E, ana dil konuşmak ile, anadilde eğitim görmek ile hangi halk bölünmüştür, hangi ülke bölünmüştür? Tam tersine bunlar, bunlar ülke bütünlüğünün, ülke birliğinin adeta sıvasıdır. Demokrasinin gereğidir. Ne zaman baskı, zulüm ve inkar ile bölünmeye, tefrike, ayrılığa gidiş söz konusudur, işte problem o zaman vardır. Tıpkı demokrasiden uzaklaşmak gibi hukuk devletinden vazgeçmek de e, baskı rejimine, ayrılığa, husumete, kutuplaşmaya davetiye çıkarmak demektir. Bazı sayın milletvekilleri Türkiye bir hukuk devletidir diye üstüne basa basa telaffuzu çok seviyor. Tıpkı bunun gibi bağımsız ve tarafsız Türk yargısı sözcüklerini tekrarlamaya da bayılanlar var. Gel gelelim, Türkiye ne yazık ki ne bir hukuk devleti ne de yargısı bağımsız ve tarafsız. Savcılık, yargıçlık yapmış bir hukuk doktoru, değerli bir hukuk insanı olan Ümit Kardaş, yargıyı tanımlarken delil ve suç icat ederek adaletsizliğe yol açan araçsallaştırılmış bir mekanizma diye tarif ediyor ve bu ya, mekanizmanın yargı yetkisini kullanması meşru kabul edilemez diye de ilave ediyor. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Türkiye başta ekonomi olmak üzere içine düştüğü krizlerin en önemli bölümü bu hukuk devleti zaaflarından kaynaklanıyor.
O nereden nasıl kendisine ifadesini buluyor? Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uyulmadığı sürece bu ülkede hukuk devletinden söz edemezsiniz. Yürütme sürekli anayasa ihlali yaptığı bir rejim hukuk devleti adını taşıyamaz. Türkiye altına imza attığı uluslararası sözleşmelere uymak yükümlülüğündedir. İmzası bir devletin şerefidir. Türkiye'nin altında imzası bulunan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gereği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamaya mecburdur, uygulamak zorundadır. İşte bu konuda simge davalar hepinizin de bildiği gibi Osman Kavala ve KOBANE Kumpas davaları. Ee, Kavala davasında savcılık sanıklara isnat edilen suçlamaları destekleyecek hiçbir kanıt, tek bir kanıt sunamadı. Mahkeme oy çokluğuyla ikna edici hiçbir gerekçe vermeden hükme gitti. Şimdi Osman Kavala ve Gezi davası bu simge dava kimliğini koruduğu ölçüde ve A İ H M'in bu iki isme ilişkin ve bu iki ismin temsil ettiği diğer sanıklarla birlikte anaya, e, A İ H M kararları ihlal edildiği ve anayasa ihlal edildiği sürece hukuk devleti olmaz. Anayasanın doksanıncı maddesi A İ H M kararlarını uygulamayı mecbur kılıyor ve anayasanın doksanıncı maddesini siz AK Parti iktidarı değiştirdiniz. Şimdi kendi yaptığınız değişikliğe uymuyorsunuz. Ondan sonra anayasa ihlaline yol açıyorsunuz. Anayasa Mahkeme, anayasanın yüz elli üçüncü maddesine uysanız şurada Can Atalay oturuyor olacaktı. Onu da uygulamıyorsunuz. Ondan sonra anayasa değişikliği gerekir diye buraya geliyorsunuz. Bugüne kadar yüz seksen üç yerde anayasa değiştirilmiş. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana on dokuz kez değiştirilmiş, yüz seksen üç değişiklik yapılmış. Bu yüz seksen üç değişikliğin yüz yetmiş üç tanesi Recep Tayyip Erdoğan iktidarı altında yapılmış. Ve siz uygulamıyorsunuz yaptığınız değişikliği. Ondan sonra geliyorsunuz hadi anayasayı değiştirelim diyorsunuz. Diyorum ki, diyoruz ki önce hukuk devletinin kapısını aralayın, A İ H M ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulayın. Bakın bugün Osman Kavala bir açıklama yolladı ee, ve diyor ki bariz hak ihlalleri içeren delillere dayanmayan mahkumiyet kararlarının verildiği suçsuz insanların yıllar boyu hapis kalmalarına yol açan davaların yeniden görülmesi demek hukuk ilkelerinin ve insan haklarına saygının gereğidir. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları sadece başvuranların değil, her yurttaşın adalet talep etme hakkıyla ilgilidir. Adalet herkes için gereklidir. Şimdi önümüzde bir de on altı Mayıs'ta KOBANE Kumpas davasının karar celsesi var. Göreceğiz bakalım ne çıkacak. Hukuk devletinin Geri dönüşün kapısını aralayacak mısınız? Çünkü bunlar hukukla ilgili davalar değil, siyasi davalar. Yoksa zulüm rejiminde ısrar mı edeceksiniz? Bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Selahattin Demirtaş'ın Onurlu Yaşam Davası savunması. Bunu okuduğunuz zaman kumpas davası nedir? Hukuka dayalı savunma nasıl yapılır? Ee, ayrıca tarih ve e, siyaset bilgisi dağarcığınızda zenginleşir ve oradan da anlayacağız, göreceğiz. Eğer Türkiye'de hukuk devleti ne geri dönmeye niyetiniz varsa buyurun her konuyu sizle bu çatı altında görüşelim. Size saygılar sunuyorum.